Elif Ece ile tavuklara yem vermeye gidiyoruz. Hadi git. Koş. Ne var orada?
Köpek var.
Öyle mi? Hadi tavuklar yem verelim, gel. Koş. Hızlıca. Hadi.
Tavuklar tiplerine bak.
Bak bak nasıl geliyorlar, gördün mü? Hadi koş. Merhaba tavuklar.
Bak bunu kaka yaptılar.
Ne?
Eşekler. Bak.
Kaka mı yapmışlar?
Yemleri nerede?
Nerede? Bak burada tavuklar.
Bize doğru geliyor.
Mama istiyorlar, yem istiyorlarmış.
Yem verecek misin?
Hı. Ama gördün mü?
Evet, sev bakalım hadi.
Yiyecek, yemeyecek ya.
Al sen de yedir.
Korkarım benden bu ha.
O mu senden korkar, sen mi ondan korkarsın?
Ya.
Ne oldu?
Köpek geliyor üstüme üstüme.
Öyle mi?
Bak tavuklara ne yapacak?
Git sen hadi.
Ne yapıyor tavuklara? Çok yaşa.
Çok yaşa. Korkma korkma, tamam tamam korkma, bir şey yapmaz o. Bak gel ben tutayım da sev hadi. Sevecek mi? Gel ben tutayım, sev hadi sen köpeği.
Hadi at yemleri yere, tavuklar yesin.
Tavukların yemlerini yiyor.
Kim yiyor tavukların yemini?
Köpek.
Vay köpek vay.
Gel Ece, sevelim mi köpeği?
Hayır, korkarım.
Neden? Ama çok tatlı köpek.
Al hadi tavuklara yem ver.
Şurada.
Al tavuklara yem ver hadi.
Ver avucunla uzat da yesinler hadi. Uzat o yesin hadi.
O beni yemez. Elim yer ama o.
Elini yemez. Tavuk elini nasıl yesin?
Isırırsa çok acır.
Gel.
Ben ondan korkarım.
Ama beni ısırmıyor bak. Belki seni de ısırmaz.
Isırır ha ya.
Hangisi Ceyar?
Köpek beni korkutuyor ya.
Ama o tavuk, köpek değil ki.
Köpek bak orada köpek.
Hav diye basıyor değil mi?
Evet. Çok tatlılar değil mi?
Evet.
Hadi yedir sen tavukları onu. Yedir, atma. Elinle uzat da yesinler.
Benim gibi çok tatlı değil mi? Benim gibi çok tatlı değil mi?
Senin gibi çok mu tatlı o da?
Evet. Mor. Köpek elmi yiyecek.
Köpek mi tavuk mu?
Köpek. Köpeğe benziyor.
Hadi tavukları kovala o zaman hadi.
Tabaklarına koyayım mı yemlerini?
Tabaklarına mı koyacaksın? İşte geldiler bak onlar da.
Sevemedim türlü. Bak benim yediklerimi yiyorlar. Baksana. Bana geliyor muz köpeği. Muz köpek ha.
Ne?
Muz köpek. Şimdi dereye oturdu. Başka yem verir misin?
Ablası yem ver hadi.
Gel vereyim ben.
Ablan yem verecek, hadi git sen de.
Aa,
Ne yapıyorsun Ece?
ya ben yem veriyorum.
Bak tavuklar yiyor mu yemi?
Bana ne be?
Tamam hadi gidelim mi? Yemek yiyelim biz de. Tavuklar yemini yedi, biz de yemek yiyelim.
Evet. Bana mı? Bana mı? Bunu seveyim mi?
Ece.
Ya gelme.
Bana bak. Ne yapıyor? Tavuk ne yapıyor?
Ben yiyecek.
Seni mi yiyecek?
He.
Uzat bakalım, yem verirsen seni yemez yem varken.
Çok varsa mı?
Hı hı.
Hadi buraya koyayım da yesinler.
Ama sen vermen lazım, sen yedirmen lazım.
Hadi gelin.
Çağır hadi tavukları, gel. De.
Hadi yiyin. Yemeklerini yiyin hadi. Hadi yer misiniz?
Ne oldu?
Gıdık dedi.
Tavuklar yumurtlayınca ne diyorlar?
Bana yemek yapıyorlar.
Ne diye bağırıyorlar tavuklar yumurtladıkları zaman?
Yemek yediriyor.
Hayır, gıt gıt gıdak diyorlar ya.
Kıt kıt gıdak yumurtam sıcak diyorlar ya.
Ne diyorlar? Aa. Hadi sev tavuğu. Yakala bir tanesini de sev hadi. Hadi.
Bunu mu?
Yok, onlardan birini sev işte. Bak o yem yerken sen de onu sev hadi.
Kaçtı. Hadi yer misin bu yemeklerini? Cicimi kovalayacağım.
Hadi gidelim.
Hayır.
Neden? Bir
Ben de birazdan onlara yemek vermedim elimle.
yemek verdin elinle.
Uy baksana çok minicik. Ay. Çok tatlı baksana.
Evet.
Annesiyle babası var değil mi?
Evet. Yavru mu o?
Evet yavrum minicik.
Hı.
Şunu onu seveyim mi?
Sev.
Hadi kucağına al da seveyim.
Hangisini?
Şunu. Ama kucağına çiş yapmasın, tamam mı?
Çiş mi yapar kucağına?
Hayır.
Hı?
Senin kucağına da yapmaz.
Hı.
Eline alırsan çiş yapmaz.
Hı. Hadi sen eline al o zaman.
Ama kaçar.
Hı.
Hem de üstüme çiş yapar.
Öyle mi?
Evet.
O zaman sen de üstünü değiştirmen mi gerekir? Ne yaparsın o zaman?
Sen alacaksın tavuğu.
Hı. Hadi gel köpekleri sevelim o zaman. Bak köpek bu ediyor. Hadi gidelim bakalım mı köpeklere? Hadi bakalım. Hadi.
Yavrusu gidip hemen.
Bak köpek yatıyor. Yerde yatıyor köpek. Hadi yanına gidelim. Bak orada. Bak orada.
Hayır. Kocaman ya.
Kocaman değil. O küçük bir yavru köpek.
Hayır. Kocaman.
Hayır, küçücük.
Hayır.
O zaman hadi şu tavuğu sevelim.
Kocaman. Okey.
Hı? Hadi gel tavukları sevelim.
Bak gördün mü? Çiş yapar işte.
Hı.
Cım.